Valla bir günde her şey yapmaya çalışıyoruz. Sevgili Ayşem'in doğum günü ve yanımda beraber değil, canlı yayın değil, video çekiyorum.
Canlı yayın mı?
Sevgili Sevil ablam, gönüllü yanımızda olan sevgili Sevil ablamın oğlunun Mehmetcan'ın da doğum günü.
Mehmetcan.
Sürpriz yapıyoruz şimdi. Biraz dükkanda dinlendikten sonra pastamızı aldık. Birkaç arkadaşla birlikte Ayşe'ye ve Mehmetcan'a sürpriz yapacağız. Gidiyoruz. Evet. Allah böyle. Gidiyorum eve. Sürprizlere ben de bayılırım. Ben de çok seviyorum sürprizleri. Sevdiğimiz, kıymet verdiğimiz insanlara böyle ara ara sürpriz yapmak lazım. Ayşe'nin doğum günü dün müydü? Dündü mü? Dündü değil mi doğum günü? Evet. Dün hatta butiğe <laughs> geldi. Çıkarken bugün benim doğum günüm Nurhan abla diyor. Ben tabii hiç güzel bir sürpriz olacak. Ayşe de bana yapmıştı sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok seviyorum mahalledeki arkadaşlarımı, dostlarımı. Şimdilik vedamızı yapalım. Sonra yine videolarımızı çeker atarız. Teşekkürler.